Herkese tekrardan merhaba benim küçük vampirlerim Vampircraft serimize kaldığımız yerden vampirlerin ordu Buğra ve tayfasıyla devam ediyoruz. Benim küçük vampirlerim geçen bölümde Emad gelmedi diye aşırı derecede mutlu olmuşsunuz. Bu bölümde de yokluk ya. Ama Emad görmeyeli göğüslerin ne kadar şey olmuş diyeceğim yani.
Abi göğüslerim kabardı resmen böyle
Emat ne oldu sana?
Emat.
kalabalık bir ekip görünce.
Oğlum göğsün güzel kabarmış yani.
<laughs>
Bizi görünce harbiden güzel kabarmış.
Abi abi her gün spor yapıyorum, her gün yumurta yiyorum, yirmi yumurta.
Neyse. Belli. Bodyci Emad. Bundan sonra bundan sonra Emad arkadaşlar bodyci Emad olarak gömüyoruz.
Body. <laughs>
Bodyci Emat.
Kemikle gömmüyoruz.
Body Emad.
Arkadaşlar bugün yanımda vampirlerin şanını getiren, bizi vampir lordlarıyla buluşturan e, sevgili Melis Baba.
Ya öyleyimdir, öyleyimdir.
Evet bizimle bir...
Ne?
<laughs> Oğlum zoom yaparken direkt önüme geçti.
Hoş buldum.
Ne yapayım Cacat?
Oğlum namımı dızlıyor lan bu.
Cacat kaskını ver, kaskını ver. Çok güzelmiş.
Cacat, Emat sen benim kaskıma bak. Ben bundan sonra hırsız Buğra Kay. Sen bir kendine bak be.
Ay bu ne lan? Zaten öyleydin.
Ya kes sesini.
Wow.
Gönüllerin hırsızı.
Emad bak bir dinle, Emad dinle.
Tek tek.
Ya <laughs> arkadaşlar Emad'ı kaçırma makinesi yaptım. Neyse arkadaşlar daha fazla Minecraft için aşağıdan bir beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neden abone olmuyorsunuz? Cacat bir seslenir misin yüce vampir lordlarına yukarıdan abone olmadıkları için?
Ay yüce vampir lordları like atmayan insanlara biraz işte suyu vahşet.
Amin diyoruz ve arkadaşlar bugün ilk olarak ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben hızlıca şey yapmak istiyorum. Melis'in ve e, Emad'ın şeyi yok arkadaşlar. Neydi onun adı?
Lan benim şemsiyem... Ne?
Şemsiyeleri yok arkadaşlar.
Şey, <laughs>
Akıl fikir.
Bun...
şemsiye ve kim kondu lan?
Ya, estağfurullah öyle bir şey yok.
Arkadaşlar Emad Emad şemsiyene cacat kondu.
<laughs>
Siz de o sırada baron arayın. Çünkü diyorum ki bu bölüm full vampirlik üstüne gidelim mi arkadaşlar?
Baron mu arayalım?
Biraz e, vampirlik üstüne gidelim ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Fişte suyu tesisi.
Yok fişli suyu teşhisi yapmayalım kardeşim.
Fişne suyu.
Yürek.
E, bulun şey bulun, neydi onun adı bana? E, ne?
Bulundu. Bir level lan.
Aa buldum.
Bir, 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 bir dakika beni bekleyin.
Aa burada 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 bu ne?
Beni beni bir
Abi açtı kanatlarını.
Oğlum direkt kapının önünde var lan.
Gelayım mı dedi.
bir şey diyeceğim, beni Melis, Melis gör, tanış bununla.
Pişman olduk.
Bu bizim
Dün dün dün
Tıs.
yücelerin yücesi.
dün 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 dün.
Vampir Varus. Bu arada Cacat ne öğrendim biliyor musun? Like atmayanlar var ve galiba son seviye olduğumuz zaman bizim de kanatlarımız çıkıyormuş.
Ne öğrenen?
Bizim de bu
Ciddi
Oha!
özelliğimizi.
misin?
Sen ciddi misin?
Evet evet evet.
Ciddi misin?
Yüce vampir baronları için öldürün onu.
Öldürün!
Öldürün. Melis öldürmen gerek.
Öldür. Elden ele, elden ele, elden ele.
Oo, zehir atmaya başlamış arkadaşlar.
Cacat sen de
Hayır o zehir
Bak bunlara.
can at.
Melis'ten geliyor bence.
Allah seni ne etsin
<laughs>
<laughs>
Melis ya. Bir şey diyeceğim.
Hayır.
Ama arkadaşlar bu bir kişiye yeter buna pelerin yapmak. Ee, başka bulabilir misiniz siz o sırada?
O de, şeyin karanlıklarına inip bulacağım efendim. Ama sen bana ondan önce şey...
Sen bu Emad.
<gasps> Pembe!
Emad sana yakışır bir şemsiye yaptım pembe. Melis'cim bu sana ultra daha çok yakışır diye yaptım.
Ah.
İkinci eline al. Bundan sonra biz şemsiye akademisi olduk arkadaşlar,
O ne lan?
Aa bakın bakın gözlüğümle
tamam mı?
Şemsi Paşa pasajında...
ne kadar uyumlu.
Ve <laughs> oğlum çok tatlı oldu.
<laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Biz aile dedik de bunlar. Tam neyse. Şimdi şey yapayım diyor. <laughs> ee,
Lan!
Ne demek bu?
bir şey, pelerini bir kişiye yapabilirim. Kim istiyor pelerin? Kim istiyor vampir pelerini?
Pelerin...
Ee, tabii ki de vampirler vampiri Caco'ya lazım bir pelerin yahu.
Ee, Kardeşim benim.
Eee, bu gereksizlere nefelerini yapacağım, malzeme harcayacağım.
Ee, bir şey diyeceğim o zaman Cacat.
Caco gel buraya gel Caco.
Cacat, Cacat kırmızı boya var mı?
Caco.
Buldunuz mu? Baron mu buldunuz? Kırmızı boya.
E, yeni sevgilimi tanıştıracağım size.
Kırmızı boya. Nerede? Nerede? Nerede yeni sevgilin?
Burada!
Nerede? Nerede?
Ölüyorum!
Biraz galiba tokatlıyor yeni sevgilisi Emad'ı. Nerede lan?
Abi.
Galiba galiba bir tık bir şeyler oluyor.
Ay. Oğlum.
Ya çok kardan alan var.
Bir şey diyeceğim. Emad nerede? Em Emad göre...
Buradayım. Arka taraftayım. Gel buraya.
Emad bu mu yeni sevgilin? Oğlum tokat manyağı yapıyor.
Hayır bu değil be. Bu böyle sevgili mi olur?
Nerede? Nerede yeni sevgilisi?
Fazla fazla soğuk bir sevgili bu.
Oo!
Oo, ikinci seviye baron.
Oo! Of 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 Melis! Bunu senin öldürmen lazım.
Ah!
Kız nere?
Melis savaş.
Melis
Bu iş
Melis
savaş.
bende.
Melis.
yaparsın sen Melis.
Hallediyorum arkadaşlar.
Melis abla saçını başını
Melis.
Yürü be Melis.
yol onun.
Saçını başını yol, evet.
Kim tutar seni Melis?
Saçını başını.
Hadi be. Yürü be.
Sen sen vampirlerin kraliçesisin be Melis.
Kim tutar seni be? Yürü.
Yol onu
Öyleyim.
Melis vur.
yol yol. Böyle...
Vur ona. Vur ona.
Ay
Puh, Allah seni ne etsin Melis ya. Allah seni ne etsin ya.
Vampirlerin yüz karası ya.
Yemin ederim. Arkadaşlar bunu level iki yapalım acilen Melis'e. Boş verin şeyi, neydi onun adı. Yolda giderken kırmızı şey arayın. Siz... Aa tamam çok
Öldü.
Oh.
iyi.
Aa bu da öldü.
Tamamdır.
Melis dur kız, seni level iki yapacağız.
Aa, efendim?
Level iki yapmak çok zor bir şey.
Level atlayacaksın.
Senin haberin yok bak. Sana...
O kadar zor mu gerçekten?
Oh.
Aa, var ya. E, bo tamam tamam boğulmayın.
Necati enişte ne yaptın?
Ee, kardeşim Doblo'yu satmaya gittik. Şey diyeceğim, <laughs> neydi onun adı?
Doğru. <laughs>
Başka taşı maşı olan yok mu arkadaşlar ha yanında?
<laughs>
Taş bir şey.
Ha bir dakika.
Ee, hayır.
Emat bu bizim. Bunu çalmaya çalışmıyorsun sakın.
Abi ejderha.
Ah, ben nasıl kaçırdım bunu ya?
Aa, arkadaşlar ses arka Melis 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 sessiz ol.
Sessiz olun, sessiz olun.
Arkamızda ejderha var. Melis Melis o uyanırsa hepimiz dolarız.
<gasps> Oha!
Sanki ejderhası var. E belki var. Ay Hilal abla geldi aklıma.
Ya bir sus, bir çaktırma.
Devam et.
Cacat sen ne yapıyorsun? Ha?
Peki.
Ben, ben sadece sizi şaşkınlıkla izliyorum.
Ee, bize biraz daha şey lazım. Neydi? Fırın yok mu? Taş yok mu?
Ben yokum.
Kırık taşı olan yok mu? Hızlanmamız gerekiyor.
Kömür var, kömür var. Olmaz mı? Kırık taşım yok hiç.
Ee, olmaz olmaz olmaz. Melis sana...
Demirim var, olmaz mı?
Cacat kardeşim, bizsiz kan üpletmek ha?
Ya oğlum uzun zamandır taze kan çekmiyordum.
Sen nasıl bir...
Ne yapayım ya?
Ya
Canım çekti.
Cacat iş başında.
sen... Ya Cacat sen ne yapıyorsun ya? Sen nasıl bir arkadaşsın?
Cacat'ı emcikliyorum.
Oğlum!
Ki...
Lan benim çıkıyor! Çık lan dışarı!
Cacat'ı... Cacat'ı emcükleme, yapma.
Lan! Lan!
Yapma Emat yapma.
<laughs>
Melis sende biraz fazla kan vardı. Versene biraz bize. Yok mu yanında kan şişesi? Atsana.
Ee, al. Aha, iki, iki tane atabilirim.
Sen nasıl bir arkadaşsın ya? Sen nasıl bir arkadaş?
Ya şerefsiz Cacat.
Emat gel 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 gel. Emat burada.
Geldim. Geldim bekle.
Burada çek onu. Çek onu. Çek onu.
Topla topla
Lan bunu çekemiyorum.
Uzak dur.
topla topla topla.
Uzakta dur.
Bunu çekemiyorum. Ay çekiyorum.
Uzakta dur. Uzakta dur. Çek. Ah aldı.
Çek.
<laughs>
Tamam aldı.
Yumurtası elimizde.
<laughs>
Melis neredesin? Neredesin Melis?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Çabuk kutsal olmayan kutsal kitaba tıklaman gerek şuna. Şuna hayır şurada kutsal olmayan.
Şuna şuna tıkla.
Şuna şu. Ay ben değil, dur sen tıkla. Tıkladın mı? Evet de.
Ama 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 insan, evet tamam.
E, e, tamam tamam. Ah ne oldu?
Tamam güzel güzel, sorun yok sorun yok.
Bekle. Sevgili Melis Baba.
<laughs>
Hazırsan seni level iki yapacağız.
Melis Baba.
Hazır mısın? C- Melis bunu al.
Hazırım, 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 hazırım. Siz kaçsınız? Siz de iki misiniz?
E, ben altıyım. Sen şimdi ya
Ben dördüm.
Ben
şeye tıkla.
Of ya.
dördüm.
Şu e, koltuğa tıklayarak iğneye tıkla kendine. Şu arkana bak, koltuğu arkana koyduk. Git ona tıkla.
Şezlong otur.
Şezlong. Aha! Oturdu. Oluyor level.
Ey yüce vampir lordları! Bu Melis Baba'ya bir
Evet. Level başladı.
<laughs>
Level başladı.
Melis! Nasıl hissediyorsun?
Hayır.
Melis nasıl hissediyorsun?
Nasıl gidiyor Melis?
Aa, bir dakika, bir dakika.
Melis! Melis ne oluyor?
Bir şeyler oldu galiba.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Melis?
Yerde mi arıyorsun ne olduğunu?
Melis ne oldu?
Ee, ne oldu? Ne oldu peki? Anlamadım ki ne olduğunu. Bir şey oldu ama oldu.
Artık sen avcısın Melis. Artık vampir değilsin.
Biz bizim bizim bir kaçmamız mı lazım yavaştan?
<laughs> Seni kandırdık. <laughs> Melis, sana sarımsaklı şırınga verdik.
Bir dakika, ne?
Seni level'lıktan çıkardık vampirlikten. Çünkü sen bizim bütün
<laughs>
Biliyordum
kanlarımız...
Al al arılarla oyna.
dolandırıldığımı.
Artık arılarla oynarsın. Artık vampir avcı arkadaşlarıyla takıl, tamam mı Melis? Bu
Sağ
Ama ama güzel
saatten...
tıklan ona.
güzel bir şey var, artık et yiyebileceksin.
Evet, artık kan içmene gerek kalmadı.
Aa, güzel. Güzel güzel güzel.
<laughs> Ama kötü bir haberimiz var.
Karpuz da yiyebileceğim.
<laughs>
Evet artık ama bizim bölgeye gelemeyeceksin. Ay.
İçtim.
Öyle gitti ya dümdüz. <laughs>
<laughs> Melis ablayı hüplettim galiba.
<laughs> Bu arada bende tam yedi tane şi- kan şişesi var.
Lan!
Vereyim mi size?
Eş,
Ha,
Lan ver lan onları
ver lan.
ver
bana!
Ver
onları.
Ver!
onları.
<laughs>
Kan.
Ver onları bakayım, sen
Kan istiyoruz
Ver lan
onları
lan, yoksa seni ısırırız.
onları! Lan
kaybedersin şimdi.
Seni ısırırız.
kaç tane arısı var oğlum?
Tamam be, tamam
Şşt, lan.
Şalo biz burada kaç
be, tamam.
Hayır.
Vallahi kan
vampiriz ha?
Ha ben de.
görünce anne ailemi tanımam, yemin ederim.
Lan yürü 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 oğlum. Ben,
Tam oy beş tane alabildim galiba. beş şişe kan.
Ben iki tane alabildim.
Oha, beş tane mi aldın?
ben bir şiş alabildim.
beş tane. <laughs> İyi, onu bir
<laughs> Ezik Cacat, hiç mi
<laughs>
onu aldığına şükret ya.
öğrenmedim benden bir şeyler?
<laughs> Öğrenememiş. Arkadaşlar gelin ben de bakayım. Melis'cim artık kardeşlerim benim.
Nereye gidiyoruz abi? Bu iskelet falan var.
Ee, burada size yeni bir tapınak buldum. Gelin bakayım, ilk önce önden cacatlar.
Yeni bir tapınak.
Cacatçım önden buyur kardeşim beni.
Melis baba avcılar önden.
Avcılar önden. Vampir
Ya.
Evet
demiş.
E çünkü yani biz o kadar vampiriz ya, kendimizi feda
evet.
Melis bize haber vermiş.
edeceğiz. Gir içeri.
Aa, dur kapıda zehir var.
Aa, um, um,
İçeride kötü bir şeyler var.
Evet arkadaşlar gelin gelin gelin.
evet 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 evet. Bu, bu ne?
Allah'ım nereye geldik ha? Oğlum ye, Akgezenle
Oğlum! Aa! Ah! Yerde şey var, şey geziyor, akrep geziyor.
akre ne ne yengeç var, yengeç şey şey akrep akrep var.
Yengeç, şey ne o? Kertenkele.
Emad sen niye dışarıda bekliyorsun kardeşim beni?
Siz halledin işinizi, ben dışarıyı kolluyorum.
Allah razı olsun Cacat.
Aa, Allah Allah ya. O gel ödülü de biz ko...
Cacat şu ne?
Oğlum.
Oğlum aa burada bir şey, dur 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 tuzaklı sandık.
Hayır. Ah ah ah. Kas kas kas.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şunun üst e, tuzağı yok galiba anladığım kadarıyla.
Tuzağını kır.
Şunu bir kırın abi.
Allah! O kırılmıyor.
Allah bismillah.
Hayır!
Oğlum.
Oğlum üstüne kötü bir şey var işte. Niye kırıyor onu ya?
Ne bileyim.
Abi! Abi beni bir kurt...
Emad kurtlar. Oo!
<laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika durun.
Cacat ağzına Cacat geliyor. Durun size kolay gelsin arkadaşlar. Ben aa dur dur.
Onlara elektrik çarptırdım. Lan nasıl? Lan kafama daha fazla zombi yağdırıyor bunlar.
Oğlum. Oğlum bir Cacat şey ol.
Oğlum bu ne?
Cacat Cacat
Bunun amacı ne? Niye böyle bir şey?
bilmiyorum ama şey olabilirsin. Ee, yarası ol. Yarası ol topuk moduna.
Ah doğru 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 doğru.
Allah. Dur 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 dur. Suyun içinde olamıyoruz. Suyun içinde olamıyoruz.
Hayır.
Melis.
Oğlum ışığını söylüyorsun suya atlayınca.
Ben, ben hala dışarıyı kollamaya devam ediyorum.
Ya Emad sen git dışarıyı kolla.
Ben topukladım.
Cacat. Cacat oğlum bunlar Emad'ın akrabalı. Aa, yanımızda bir kale.
Akrabamı karıştırma.
Oğlum ileride ne var öyle?
Bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim. Yanında bir tane de böyle dev bir kale var burada Cacat.
Oha! Oğlum burası daha güzelmiş.
Oğul.
Buraya girelim. Belki daha az zararlıdır. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Bilmiyorum ne kadar zararlı da gençler nereye geldik? Burada ne spamlanıyor böyle ne?
Oo, kolozyum.
Gelme.
Oy!
Bizi burada tokat manyağı yap. Nereye? Oğlum la.
Oğlum bir şey vuruyor bana şurada.
Oğlum attığı ok seni galiba şey yapıyor.
Aa!
Ender Pearl'ü ok atıyor bu psikopat, anladım.
Şurada şurada şu karşı uçakta bir şey var. Görünmez bir şey var.
Dur, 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 görünmez bir şey değil. Orada spawner var da şurada bir tane oğlum pilotlarını öldürmemiz gerek Cacat. Aa, sandık çıkıyor pilotları öldürünce. Acaba sandığın içi doğru mu? Aa, pilot sandığı diyor.
Ne çıkıyor lan?
Oha Cacat aç. Bak içinden değişik değişik şeyler çıkıyor. Gömülü hazine haritası. Oo güzel güzel güzel. Haritada bulduk kanka. Mis mis gibi şeyler var burada.
Aa! Oha! Oy şapkaya bak.
Al giy onu, al giy. Kanka ne yapacağız Cacat onu söylesen.
O, o ne lan, dabbe mi? Dur bir dakika, karşıdaki uçağı da alalım o zaman.
C Karşıdaki uçağı da o zaman öldürmeye iniş izni istiyorum Cacat. Ver bakayım kardeşim benim.
İniş izni verelim.
Ee, ver o izni, ver izni ver. Dur dur dur. Neredeyim? Oğlum Buğra doğru bak. Kanka şöyle. Lan Cacat. Oradan düşülür. Cacat şey... Hii, sen nasıl bir... Go...
İki kere dönüştüm.
İki kere dönüştü ve Ghost tarafından katledildi. Gençler burayı terk ettiler. Gel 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 gel.
Sonunda.
Sonunda oy hazineyi patlat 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 arkadaşlar.
Oğlum! Oo! Lan oğlum! Her şeyi çektiler.
Kardeşim benim, patlatmayanın malını patlatırlar.
Lan.
Melis baba iyi misin? Sağlığın ne alemde? Söyle bakalım. Ha neredesin?
Hiç iyi değilim, hiç iyi değilim. Çok yalnızım.
Niye çok yalnızsın?
He,
Ne oldu baba?
Ya.
avcısın çünkü yalnız olacaksın, ne yapayım?
Artık sen bundan sonra abisin. Melis bugün günlerden ne canım arkadaşım benim? Söyle bakayım.
Bugün Perşembe.
Günlerden ne?
bir Nisan.
Sana bir Nisan şakası yaptık Melis.
Ya.
<laughs> Ama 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 bence kalsın, gayet iyi yerinde bir şaka oldu.
Sana bir Nisan şakası. Be, be, bence de arkadaşlar haritadan beni bulun.
Bence böyle devam edelim.
Çok değişik bir şeyler buldum. Çok değişik bir şey.
Ne kadar...
Yani vallahi bilmiyorum, bayağı bir değişik şeyler var burada arkadaşları.
Dur, Cacat'ı bulmam lazım galiba.
Şeye bak, haritadan beni bulun.
Buldum buldum.
E, gelin bir şurada başka bir ev buldum. Aslında bir şey diyeceğim, vampir avcıları da var. Biraz bize yürek de lazımdı. Gel lan buraya. Biraz biraz
Yürek mi? Ben sabah yedim abi.
Oğlum sabah kahvaltıda yürek mi yedin lan sen?
ee, kardeşim beni. Oğlum dur dur. Ya Cacat bizde bir şey kaz şeyi var, kılıç var kanka. Niye bunu da vurmuyorsun kardeşim benim bu güzel kılıçla?
Ben de kılıçla vuruyorum ama sadece ganimetim yok. Ama olsun.
İşte gel Cacat gel gel arkana gel arkana gel.
Hey. He.
Arkadaşlar burada da değişik bir yer var.
Oha, bu ne lan? Yeni gördüm. <laughs>
Buğra abi!
Ama Emad yine Emad bir şey olmaz.
Beni bir şey kovalıyor.
Gel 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 bul bizi.
Gel gel.
Cacat ne var burada?
Kurtarın.
Cacat.
ne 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 var orada? Ne, geliyorum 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 bir dakika bir dakika bir dakika.
Gel baksana bir ne var orada, merak ettim.
Oğlum bak patlamalı. Oha! Dede!
Ee, yine dedesiz.
Oh!
Vur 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 vur. Dede iş.
Dede!
Yere vurun.
Al lan sana.
Al sana bomba, al sana bomba, al sana bomba.
Al sana bomba, al sana bomba.
Sonsuza kadar sol tıkla, sonsuza kadar sol tıkla. Tıkla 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 tıkla.
Woo!
Bombalar ona gitsin, bombalar ona gitsin, ona gitsin. Böyle böyle önümüzdeki yirmi sene içinde öldürebiliriz.
Gitmiyorum ki.
Vur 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 vur.
Dur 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 dur.
Buğra'yı vur.
Hayır.
Buğra o
Haydi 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 haydi,
Oğlum.
blokları yıkar Buğra.
alsın alsın.
Öyle dizilelim o öyle.
Hayır bunu.
O blokları kırar o.
Bunu. Kanka bu ölmez.
Kanka Kaç Emat, Emat erkekliğin onda dokuzunu yap Emat.
Ölümsüz galiba.
Emat erkekliğin onda dokuzu.
Evet, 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 evet.
Topuklamak, topuklamak. Oğlum biz niye bu kadar güçsüz bir vampiriz ya? Yemin ederim niye bu kadar... Aha oğlu geldi Emat. Uh, Emat neredesin?
Evet oydu beni kovalayan.
Emat sende can yenileme şey yok mu? Cacat çabuk gel.
Ben de varım. Ey vampir lordları, vampirler vampiri. En kaliteli, en karizmatik vampir.
Ensar.
Buğra'dan daha vampir olan vampire bir seviye başlayla.
Uga.
Buga.
Uga buga buga. Uga.
Uga. Buga.
Uga buga buga.
Hey hey ya hey hey ya hey
hey ya. Yüce vampir lordları.
Kabul etmeli vampir lordları.
Melis çabuk ortaya geç, çal level'ını çal. Çabuk geç, vur ona.
Lan yürü
Vur ona. <laughs> Melis çalmaya çalış. Gücü hissediyor musun Cacat? Cacat.
Dur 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 kızarıyor kızarıyor.
Oo, gücü, gücü hissediyor musun?
Oğlum, Pişiyorum lan.
Oo.
Piştim.
Kanka. Oo.
Aa!
Oğlum delirdi. Melis dikkat et. Bu level atladıktan sonra vampir dragonu bile tek atabilir. O kadar güçlü.
Gel lan buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Hayır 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 hayır, hayır. Sakin ol. Sakin ol Cacat. Sadece sakin ol. Kaç level oldun kardeşim onu söyle.
beş level oldum. Bir dakika sıradaki yeteneğimi açmak istiyorum şu an.
Ne, hangi yeteneğini açıyorsun onu söyle.
Dur, Hangisini açayım, hangisini açayım? Yarası çıkarmayı mı açayım? Vampir şeyi sinirini mi açayım, öfkesini mi açayım yoksa sunscreen mi?
Bence- Vampir öfkesini aç, hepimizde farklı farklı özellikler olsun kanka. Ben öyle düşünüyorum.
Tamamdır, tamamdır.
Artık bir boss öldüreceğimiz zaman vampir öfkesi sayesinde böyle baya hepsinin içinden geçeceksin. Ka- Sakin lan sakin. Sakin. Cacat.
Bir de çok hızlanıyorum.
Aşırı- E, tabii ki kardeşim benim.
Hem speed geliyor hem güç geliyor.
Şimdi şey, e, arkadaşlar ben daha güçlü bir vampir olduğum için e, altın bloklar koyuyorum. Emad'ı da arkadaşlar kovduk çünkü level'ımızı çalacak diye portu değiştirdik, ona portu vermedik.
Ya bana <laughs> bana yanlış port verildi. Ben Amerika'ya bağlandım.
Arkadaşlar buna doğru portu vermedik. Cacat kardeşim hazırsan seslenmeye ben de hazırım.
Ey vampir lordları! Bu gereksiz vampire bir seviye bahşet istersen etmesen de olur.
Saygısız, biz sana öyle mi yaptık? Ha? Biz sana öyle mi yaptık?
Tatava yapma lan, vampir lordları ne isterse o olur, yalan mı?
O zaman sevgili vampir lordlarım.
He? İsterse Ey vampir lordları, şunun bir seviyesini geri aldı, aklı başına gelsin.
Ya. Ey vampir lordları, benim de ekolu mikrofonum olduğu zaman ben de size sesleneceğim. O zaman
<laughs> Vampir lordları.
Ama şu an yok. Şu an Cacat aracılığıyla.
O zaman Cacat ver, ses ver.
Uga.
Buga. Uga buga buga buga. Uga.
Manyaklara bak.
Buga. Uga buga buga. Hey hey ya hey hey ya hey Vampir
hey ya. Vampir lordları.
Beni kurtar şu vampir lordlarının lordlarının gereksiz vampirin bilmem neyle de.
Vampir lordları gücü içimde hissetmek istiyorum. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Oo!
Melis kaç, Melis kaç, Melis kaç, Melis kaç, Melis çek çek, mekanlar çek,
Hayır, hayır. Vampir lordları.
Hayır, hayır, hayır,
Vampir
mekanlar çek,
hayır.
lordları.
çek.
Vampir lordları. Nereye kaçtı lan bu? Nereye kaçtı vampir lordları?
<laughs> Oy şerefsiz ya.
Öyle teki yersin.
Hayır, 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 hayır.
Kaçma kız. Gel buraya. Gel buraya, kaçma seni pis avcı. Bir de evimizde barınıyorsun ha.
<laughs>
Evimizdeki yemeklerimi yiyorsun
Ah!
Hadi lan avcı,
sen.
Oo, tek yedim.
avcıyla ne yapıyoruz biz böyle? Alan şerefsiz.
Aa, no. Oğlum. Gücü nasıl içimde hissediyorsam artık. Oy.
<laughs> Oy.
Oğlum. Oğlum yatağı bile kırdı.
O bile tek atıyor.
Ah!
Oğlum bir de. Dur bir. Aa.
Ne olur vurma, ne olur vurma.
Oğlum lan yürü git. Lan bak çok sinirliyim şu an ha.
Arkadaşlar ben artık topuklama zamanı. <laughs> Çünkü gücün etkisi bitti.
Ha?
Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın.
<laughs> Bye bye.
Bye bye.
<laughs>